Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Minecraft'ta şu 4 premium hesaplarını göstereceğim ve Mineplex'te oynayacağım. Tekrar tekrar söylüyorum, bu serverlar premiumlar için sadece. Şimdi ilk önce Mineplex'ten başlayalım. Mineplex herkesin tanıması gerekiyor. eu.mineplex.com arkadaşlar. İşte bu IP ile girebilirsiniz. Bu da Hive server işte. Bu da böyle play.hivemc.com. Bu da böyle bir şey. Gommehd.net bu da işte gommehd.net. Bu da güzel bir server ama oynamıyorum genellikle. Bu da bu server'a genellikle YouTuber'lar falan giriyor. Bu da eu.shotbow.net arkadaşlar. Şimdi ben Mineplex oynayacağım. O yüzden Mineplex'e gireceğim. Oyunu yeniden başlatmamı söylüyor ama ben başlatmayacağım. Allah Allah.